Merhaba arkadaşlar, yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün e, mısır kaynatacağım arkadaşlar. Mısırımı farklı bir şekilde yapacağım. Bu sefer çok güzel oluyor. Bunu denedim bir kere daha önce. Harika bir e, lezzet veriyor. Benim tenceremin içinde arkadaşlar beş tane mısırım var. Yani hepsi hemen hemen aynı boyda. Şu büyüklükte. Göstereyim şöyle. Şu büyüklükte beş tane mısırım var arkadaşlar. Üzerini geçecek kadar suyla doldurduktan sonra tenceremin içerisine de şöyle iki çay kaşığı kadar tuz ekledim. Ve şimdi asıl püf noktasını sizlere söyleyeceğim. Şöyle bir su bardağı ölçüsüyle arkadaşlar süt ekliyorum. Bu inanılmaz derecede güzel bir lezzet veriyor. Hemen şimdi sütümü de ekliyorum. Mutlaka bunu bu şekilde deneyin arkadaşlar. Harika derecede güzel oluyor. Sütümü de içine ilave ediyorum. Bu şekilde kaynatıyorum arkadaşlar. Harika olacak. Bayılacaksınız buna. Kaynayana kadar süt, e, mısırlarım pişene kadar arkadaşlar güzelce kaynatacağım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu. Şimdi bunu tuzlayıp afiyetle yiyeceğim. Dinleyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.